ATV'nin en çok izlenen programlarından Esra Erol'da bu hafta akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Geçen sene Esra Erol'un programına katılan Fatma, ünlü sunucu ve ekibinin uzun uğraşları sonucu kendisine ihanet eden ve şiddetine maruz kaldığı eşi Ahmet'ten boşandı. Boşandıktan sonra canlı yayına katılan çiftten Ahmet, açıklamalarıyla Esra Erol'u sinirlendirdi. İşte Esra Erol canlı yayınına damga vuran o anlar. Esra Erol'a, "Benimle inatlaşmayın, üçünü de alırım," dedi. Esra Erol canlı yayında çileden çıktı. Geçen sene Esra Erol'un programına katılan engelli Fatma'nın yaşadıklarını tüm Türkiye konuşmuştu. Bebeğinin doğumundan sonra evliliğinde sıkıntılar yaşayan Fatma, eşi Ahmet'in kendisini aldattığını ve eşinden şiddet gördüğünü dile getirdi.